Karagöz, bir perde arkasında hareket ettirilen deriden yapılmış renkli figürlerin gölgelerinin ışık yardımıyla yansıtılmasıyla oynanır. Oyunun en belirgin özelliği, Hacivat ve Karagöz adlı iki ana karakter etrafında şekillenmesidir. Hacivat, medreseden yetişmiş, kibar, biraz ukala, nazik fakat laf ebesi bir tiptir. Arapça ve Farsça kelimelerle süslü, ağdalı bir konuşma tarzı vardır. Karagöz ise halkın saf, dürüst, patavatsız ve pratik zekalı temsilcisidir. Hacivat'ın süslü cümlelerini anlamaz ya da yanlış anlar ve bu yanlış anlamalar üzerinden mizah doğar. Karagöz oyununda sadece bu iki karakter değil, Tuzsuz Çelebi, Beberuhi, Laz, Kürt, Arap, Frenk, Zenne gibi pek çok tipte yer alır. Bu karakterler, dönemin sosyal yapısını ve farklı milletlerden insanların özelliklerini mizahi bir dille yansıtır. Karagöz, sadece eğlence amaçlı değil, aynı zamanda toplumsal eleştiri işlevi de taşır. Dönemin yöneticilerine, adaletsizliklere, rüşvete ve sosyal düzendeki aksaklıklara dolaylı yoldan göndermeler yapılır. Günümüzde UNESCO tarafından insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesine alınmıştır. Bu da onun evrensel değerini gösterir. Kısacası Karagöz, sadece bir gölge oyunu değil, Türk halkının yüzyıllar boyunca biriktirdiği mizah, eleştiri ve hayal gücünün perdeye yansımasıdır.